Selam millet, on beş nokta dört İhtişamlı Öz Mağazası değişiklikleri yayınlandı. Ayrılacak içerikler on beş nokta üç yamasında gelmiş olan bütün içerikler. Prestij efsane baskısı yok bir kostümün ne zaman kaldırılacağı hakkında kesin bir bilgi yok. Muhtemelen on beş nokta dört yama notlarında kaldırılacaksa bilgisi verilecektir. Bu içeriklerin yerini alacak içerikler ise Prestige K D A Evelynn ve yanında eski çerçevesi, Pulsefire Lucian, Zihin Harekatçısı Ezreal ve son Prestige kostüm kod adı Zed oluyor. Bütün Prestige kostüm içerikleri yüz elli ihtişamlı öz, Crystallis Motus Taliyah, Hextech Annie, Kül Muhafızı Shen yüz yirmi beş ihtişamlı öz, Cadılar Meclisi Ashe, Karanlık Ritüel rengi, Zihin Harekatçısı Master Yi, Avcı rengi, Işık Muhafızı Irelia, Yürekli rengi, Ruh Dövüşçüsü Jhin, Sınırsız rengi, Periler Meclisi Katarina, Alımlı rengi, Kod adı Zed, Hesaplaşma rengi kırk ihtişamlı öz. Ayrıca hepsinin yanında özel renk simgesi de verilecek. Hepsi senin için ve Haşin Ahbap ifadesi yirmi beş ihtişamlı öz, Crystallis Motus totemi elli ihtişamlı öz, Zihin Harekatı simgesi, iki bin yirmi iki K D A Alaot simgesi, Ay Canavarları etkinlik kartı simgesi, iki bin yirmi bir Kod adı etkinlik simgesi, iki bin yirmi bir Cadılar Meclisi kartı simgesi ve son simge ise Kazanova etkinlik kartı simgesi beş ihtişamlı öz karşılığında satın alınabilecekler. Bütün değişiklikler bu kadardı. Daha fazla bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.